Geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde katmer yapacağım sevgili takipçilerim. Dün fazla videoları izleyemedim. Ben Aydın'a gittim üniversite doktora. Gözlerimden anjiyo olacağım. Yani çok önemli, önemli bir şey değil. Yalnız şekerim olduğu için gözlerimden anjiyo yapacaklar. Videolarınıza gelemedim. İnşallah bundan sonra videolarınızda geleceğim sevgili takipçilerim. Ben her zaman sizin yanınızdayım. Siz hiç merak etmem. Ben sizi hiç boş bırakmayacağım. Heresinin videosuna gideceğim sevgili takipçilerim. Burada unumuz var. Daha ölçüsü yoktur. Ölçüp dökeceğim tasıma. Burada da sarı yağım var sevgili takipçilerim. Burada da bir ınstant mayamız var. Burada da suyumuz var. Ilık su. Ölçüp dökeceğim. Yumurta, süt yok. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sütümüzü tökelim sevgili takipçilerim. Birinci bardak suyumu töktüm 250 milimlik bardağıyla. Şimdi ikinci bardağımı döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi bu kuru bardağıyla da buraya önce mayamızı dökelim. Ilık sudur. Yani buna süt yok. Ondan sonra yumurta yok. Sadece su, maya, bir de sarı yağ. Bu kadar, başka bir ölçüsü yok bunun. Hani buradaki unumuz ölçüsüzdür. Aldığı kadar un tökeceğim. Mesela 2,5 bardak tökeceğim şeyle. 250 milim bardağıyla bir bardak daha döküyorum. Tamam. Takipçilerim sıcak olsun diye ben sobalı yerde yapıyorum. Yani burası mutfak değil ama mecbur kalıyorum mutfak demek için. Şimdi burada ölçülü 250 milimlik bardağıyla bir bardak süt katacağım. Hep de şaşırıyorum. Un katacağım sevgili takipçilerim. Şimdi 250 milimlik bardağıyla bir bardak un. Aldığı kadar yani bu ölçünü. Bir bardak daha koyuyorum daha yanımıza. Ellerimi de önceden yıkamışım sevgili takipçilerim. Tepkiler gelmiyor. Ben çünkü hayatta ellerimi yıkamadan hamura elimi sokmam. Şimdi ikinci bardak unumuzu döküyorum 250 milimlik. Bismillahirrahmanirrahim. Bu katmerimiz sevgili takipçilerimiz, yani bunu oklavayla açmayacağım. Merdanayla, eliyle açacağım. Yani güzel bir şeydir, bu tariftir sizin için. Yani o şey yuka açmayanlara mesela, beceremeyenlere bu onlar için çok güzel. Yani onlar için yapıyorum, yuka açamayanlar için. Sevgili takipçilerim.
Şimdi 3. bardak unumuzu koyuyorum. Şimdi üzerinden bir tatlı kaşığı tuzumuzu koyuyorum. Şimdi elimizi hamurun içine eline yoğurmaya başladım sevgili takipçilerim. 4 bardak un döktüm. Şimdi 5. burada. 5. de dökeceğim. Yani buna başka bir yumurta, süt, yağ yok. Bu sade tuz, un, su, maya, sarı yağ. Hafif biraz ele yapışacak bir hamur olacak sevgili takipçilerim. Bu 6. bardak döküyorum. Sevgili takipçilerim, ununa göre de değişebilir. Siz daha az da koyabilirsiniz. Ununa göre biraz daha çok koya, yani un çok su harcarsa çok un gider. Az su harcarsa mesela çok un gider. Yoksa ununa göre, yani fazla uzatmaya gerek yok. Ununa göre hafif ele yumuşar, ele yapışan bir hamur olacak. Hep sevgili takipçilerim, o ölçüye, yani 3 bardak 250 milimlik bardağıyla 3 bardak suya 6 bardak unumuz gitti yani. Sizin belki ununa göre olabilir, değişebilir. Daha fazla gider, daha eksik gidebilir ona göre. Ben zaten videomun altına güzel açıklamasını yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz sevgili takipçilerim. Böyle hafif ele yapışan bir hamur oldu. Bak, hafif yani ele yapışıyor. Şimdi üzerini örtüyorum sevgili takipçilerim. Yarım saat sonra görüşürüz. Yarım saat mayalanacak. Şimdi sevgili takipçilerim, hamurumuz çok güzel kabardı. Şimdi beze alacağım. Yani katmer, bunun ismi katmerdir. Azıcık hamurumuzun da havasını alalım. Çok da güzel kabarmış. Çok da muhteşem olmuş. Çok da güzel olmuş. Yani pürüzsüz bir hamur olmuş sevgili takipçilerimiz. Çok güzel olmuş. Şimdi bunu beze alacağım. Sevgili takipçilerim, hamur kartıyla keseceğim. Yani hamur keseceğiyle keseceğim. Çok da güzel oldu hamurumuz. Yani pürüzsüz bir hamur oldu. Güzel oldu. Altına hafif un serelim. Üzerine de hafif un serelim ki hamur kartımıza yapışmasın. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, keselim.
Sevgili takipçilerim, bezemizi aldım o ölçüden 8 tane beze oldu. Şimdi bunu 5-10 dakika beklemeye bırakacağım. Şöyle bırakalım, biraz beklesin. Ondan sonra görüşürüz. Şimdi 10 dakikanın arkasından bezelerimizi yapmaya başlayacağım. Önceki aldığım bezeden. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bezelerimizi alalım. Şimdi azıcık merdaneyle de açalım. Şimdi birazcık da merdaneyle açalım sevgili takipçilerim.
Gel bakalım.
Şimdi oda sıcaklığındaki yağımızdan içerisine koyuyorum birer kaşık sevgili takipçilerim, yemek kaşıkla. Sarı yağımız. Bakalım ne kadar sarı yağımız giderse ben videomun altına yazarım sevgili takipçilerim. Şimdi şöyle katlıyoruz sevgili takipçilerim. Ondan sonra böyle açtırıyoruz. Her tarafına yayılsın. Çok da güzel, yani pürüzsüz bir hamur oldu. Şuradan şöyle katlayalım. Buradan da böyle katlayalım. Şöyle de yapalım. Ondan sonra bunu da böyle yapalım. Bu da böyle gelsin sevgili takipçilerim. Şimdi beze haline getiriyorum. Azıcık un alalım. Şöyle beze haline getirdim sevgili takipçilerim. Tekrar şeyimize koyuyorum. Tepsimizin içine. Şimdi ikincisini de aynı o vaziyet yapacağım sevgili takipçilerim. Biraz hamurumuz yumuşaktır. Çünkü ele yapışan bir hamur oldu. Biraz da ununu bol sepelim üzerine ki yağımız çıkmasın.
Bunu da aynı o vaziyet yapıyorum. Sevgili takipçilerim, biraz un koyuyorum üzerine ki yağı çıkmasın, yapışmasın. Bunu da böyle katlıyorum. Zaten yumuşaktır, o içinde dağılabilir. Yağımız yumuşak yani oda sıcaklığında, sobalı yerde. Şimdi bunu bir beze haline getireceğim. Sevgili takipçilerim, 10 dakikada tepsimizde durdurdum. Soğuk bir yerde durdurdum. Yani sıcak yerde olmaz bu. Buzdolabına da koyabilirsin. Dışarıda mutfakta eğer doğalgaz değilse mutfağınız oraya da koyabilirsiniz. Şimdi ben bunun birini alacağım açmaya, gene oraya koyacağım sevgili takipçilerim. Şimdi açıyorum sevgili takipçilerim merdanayla. Bismillahirrahmanirrahim. Siz buzdolabında eğletirsiniz veyahut mutfağınızda eğletirsiniz ki yağları donsun. Donmasa açılmaz. Şimdi hemen bunu şeye koyacağım. Tepsimize. Şimdi sevgili takipçilerim, üçüncüsünü açıyorum. Siz yarım saat daha buzdolabında durdurun. Çünkü yağlı olduğu için donmamış olmuyor. Donacak bu. Mecbur donacak. Biraz da unlu olacak. Tabii ki unlu olması lazım. Çünkü neden? Yağlı olduğu için unlu olması lazım. 10 dakikada durduracağım. 5 dakikada durduracağım şeyin içinde tepsini sevgili takipçilerim. Çünkü yalnızım, kimse yok yanımda. Şimdi önceden tepsimizi yağladığım tepsiye katmerimizi koyuyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Tepside bir 5 dakika kadar durduracağım. Piştikten sonra da görüşebiliriz ya veyahut görüşürüz yine de. Şimdi dördüncüsünü açıyorum sevgili takipçilerim. Bu biraz unlu oluyor. Mecbur unlu olacak. Çünkü yağlı olduğu için. Gelin de evde yok gelin kızımız da. O da şeye gitti. Bakkala bakmaya. Eşi bir taraf gideceğimiş mal almaya. Şimdi ben kaldım tek. Ben de ancak yapıyorum sevgili takipçilerim. Ne yapalım? Bunun içi tel tel olacak, dişi çıtır çıtır olacak sevgili takipçilerim.
Şimdi üzerlerine yumurtasını süreceğim. Sevgili takipçilerim, önceden yaktığım fırınımıza vereceğim. Tepsimizi de önceden yağlamışım. 2 tane yumurtanın sarısıdır. İçine isterseniz 2 kaşık yemek kaşığıyla şey koyabilirsiniz. Süt, isterseniz yağ da koyabilirsiniz sevgili takipçilerim. Hani biraz açılsın diye, yani onun önemi yok. Şimdi diğerini de sürüyorum. Kapatanımız yoktur. Mecbur ikisinin üzerine süreceğim. Ondan sonra kapatacağım. Hemen fırına vereceğim. Sevgili takipçilerim. Yalnız iş yapmak da çok zor olmuş ya. Böyle işleri yapmak yani. Diğer işler iyi kolay da böyle işlere zor. Video çekerken yalnız yapmak çok zor. Şimdi fırına vereceğim. Sevgili takipçilerim, benim fırınımın şeyi yoktur. Derecesi davul fırındır. Davul fırına vereceğim. Sevgili takipçilerim, şimdi sonuncusunu da açtım. Ama soğuk bir yere koyacağız. Orada donacak. Oradan ikişer ikişer tepsinize koyar getirir fırınıza koyarsınız sevgili takipçilerim. Çünkü bunun hamuru hem biraz yumuşaktır hem de yağımız da mesela oda sıcaklığında olduğu için yumuşaktır. Hani bunu soğuk yere koyacağız, orada donacak. İsterseniz buzdolabına açın koyun donsun. İsterseniz mutfağı soğuksa, doğalgazınız yok ise koyarsınız. Orada da donar sevgili takipçilerim. Şimdi ben piştikten sonra görüşebiliriz. Sevgili takipçilerimiz, çöreğimizi, çörek demişim, unuttum adını da. Adını da unuttum. Çöreğimiz servise hazırdır. Yiyenler, katmerimiz servise hazırdır sevgili takipçilerim. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi, takip etmeyi, like atmayı da unutmayın. Like'larımız iyi gelsin sevgili takipçilerim. Yorumlarımız da güzel gelsin. Biraz hamur işi olduğu için uzun oldu. Kusura bakmayın takipçilerim. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Yani bunun özelliği nedir özelliği bunun? Yani püf noktası ince olması, yani kıtır olması özelliği. Çok da kıtır oldu. Bak sevgili takipçilerim, çok kıtır, çok çok.
Güzel oldu. Çok da muhteşem oldu. Yani bunun özelliği budur sevgili takipçilerim. Şey ince olsun diye, yani kıtır olsun diye özelliği bu. Başka özelliği yok bunun. Haydi hayırlı günler, hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem oldu, çok da güzel oldu. Vallahi muhteşem, muhteşem. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Bak kıtır, kıtır sevgili takipçilerim. Çok da kıtır, çok da muhteşem. Yani bu fazla kabarmayacak. Bunun işi bu. Fazla kabarmayacak. Hadi hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim.